Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar bugün ben on Ultimate Alien Cosmic Yıkım oyununu oynayacağız. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şunu demeyi unutmuşum, videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Evet, yeni bir bölüme geçtik arkadaşlar.
How could Siphon know about the Potus Altiari?
A Galvan must have told him.
Impossible!
Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin.
We Galvan would rather die than give up our secrets to anyone.
Azmuth geldi şu anda arkadaşlar.
You told us.
And a fat lot of good it did! The threat to Earth is upon us.
And I shall be the first to fall, I know, I heard.
This is no laughing matter, Ben Tennyson.
I'm not laughing. When that evil Waybig gets to Earth, I'll be ready and waiting for him.
Hadi bir şeyler oluyor. Şu an bir şeyler oluyor. Azmuth
Too late.
çok geç diyor. Ne için çok geç? Aha. Arkadaşlar neler oluyor?
I've got to get back to Rome and pick up that last piece.
You mean first piece.
Whatever! Gwen, I need you to teleport me there, now!
But I can't.
Teleport yapacak şimdi.
I told you I wouldn't be able to do that again anytime soon. It takes too much out of me.
Wait, Azmuth, the Omnitrix once teleported us to the planet Primus when it was compelled to return there.
So I recall. It was I who was waiting there to receive it, remember?
If I can set the Ultimatrix to seek out the final piece of the Potus Altiari it requires...
It may be compelled to teleport to it with you along. Excellent, Ben Tennyson.
I hope this works.
Hadi bakalım. Ultimatrix'e bir şeyler yapıyor.
Ultimatrix must complete Potus Altiari.
Hadi. Işınlanacak mı? Işınlandı. Benten ışınlandı arkadaşlar. Terra Spin gösteriyor. Tamam. Bu uzaylılar iyi. Evet, gelir gelmez. Aa, burada oynamıştık diye hatırlıyorum ben.
I know all your moves, Ben.
Lan.
On you and leaking the footage to Will Harang.
Arkadaşlar bu adamı biliyor musunuz?
That would be me.
Ultimate Alien'ında vardı.
That was you?
Bu adamın adını unuttum ben ama.
People will finally realize what the real Ben ten is. A menace to society!
Bu adam Ben ten'i kıskanıyordu. Allah Allah. Çok garip, çok garip. Çok... Aa.
Try to leave them their dignity, if they had any to begin with.
Ya çocuklar. Çocuklar. Yapmayın böyle, yapmayın böyle. Sizi dövmek zor değil pek. Hani anlatabilir miyim?
Al al, bu kadar basit yani adamım. Bu. Olay bu. Evet. Armadrillo ile aşağıya iniyoruz. Asansör kullandık resmen. Evet. Şimdi devam edelim. Çamur ateş iyidir.
These guys got nothing.
Oo, merhaba gençler. Beni çok mu özlediniz? <laughs> Neler yaptım öyle? Kalkanlı yoktur inşallah bu bölümde ya. Kalkanlılarla neler yaşadığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Oo. Armadrillo. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz Ben on karakterini yazın. Aha. Tamamdır. E kapı niye açılmadı lan? Şimdi oldu.
Look, that door just opened.
Aha. Evet, şimdi Armadrillo çevirelim. Şimdi kanka bence daha çevireceğiz. Şöyle iyi. Tamam. Korktum. Az daha düşüyorduk. Aha. Hayır hayır, uçamayacağım. Belliydi. Çok korkarak ilerledim. Arkadaşlar siz de korkmadan hedeflerinize doğru ilerleyin. Ve asla korkmayın. Çünkü onu başarabilirsiniz. Yok abi, Terra Spin'le dövüşülmez bu arada ya.
Terra Spin'le dövüşmeyi... Ha, kalkanlılar hiç gördüm mü sinir oluyorum ya. Kalkanlılar niye böyle ya? Abi şu kalkanlılar beni bitiriyor ya. Ha? Ya. Ama çamur ateş hallediyor gibi sanki. Ha? Al al. Öldürdüm ya adamı sonunda. <laughs> Çok iyiydi be. Çok iyi ya. Çamur ateş kral ya. Hadi dostum yukarıya çıkalım. <laughs> Çamur ateş adamım ya. Arkadaşlar en sevdiğiniz uzaylı ne? Yorumlara mutlaka yazın. Hadi bakayım. Nerelere geldik? Bak yine gıcık gıcık yerlere sokuyor bizi bu oyun. Daha döndürmeli miydik acaba? Dur bakalım. Biraz daha döndürsek hiç gerek yok. Şöyle az önceki gibi iyiydi. Bir dakika bura... Yo, tam ortadayız şu an. Bence Terra Spin'le uçalım. Hadi. Ah, son anda. Evet. Bir dakika, nereye gitmemiz lazım? Böyle Terra Spin. Evet, çok iyi be. Şimdi çamur ateş. Oğlum lan. Heh, şöyle ya, böyle olacak bu iş. Oo.
That's it, Ben. You've activated the gear.
Oraya nasıl gideceğiz lan? Tamam tamam, sıkıntı yok, biliyorum arkadaşlar. Bu sefer bende o iş. Çamur ateşte uçmayı deneyeceğim ama şimdi risk almak istemiyorum ya. Armadillo. Uçar mısın kanka karşıya buradan? Hayır, galiba uçamayacak. Uçtu. Helal olsun be. Adamsın be. Abi bu Terra Spin çok güzel uçuyor. Aha. Buradan oraya uçmamız. Bakayım.
Yok aga, buradan oraya uçulmaz bu arada ya. Bence bak şöyle yapalım. Bu köprüden öbür köprüye uçalım. Yok lan. Oradan oraya uçan buradan da uçar. Yani bence fark etmemeli. Ama abi oradan oraya uçan bunu hayli hayli uçması lazım. Uzaylılara çok seri dönüşüyoruz ha. Ana ya ne yaptın ya? <laughs> Aga ne yaptık biz? Ben Tennyson. Arkadaşlar geçtik sonunda ya. Harbiden ya, delireceğim. Aa bu ne ya? Abi ben Tennyson, senin oralarda ne işin var? <coughs> Ben Tennyson dondu. Ben on Ultimate Alien Cosmic Yıkım videolarının full bütün o bölümlerine ulaşmak için şuradaki oynatma listesine tıklayıp izleyebilirsiniz. Şuradan da son videoyu izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.